Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Granny'yi oynayacağız. Ekstrem modda bitirmeye çalışacağız. Tabii ki de bitirebilirsek. Kalite yüksek diyoruz. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın ve kanala abone olmayı da unutmayın. Bunları yaparsanız sevinirim. Day bir. Hadi bakalım. Her yer karanlık. Bakalım bitirebilecek mi? Şu hassasiyeti bir şuradan yapayım. Tamamdır baba. Hoppa. Onu attık. Bu tarafa geliyoruz. Arkadaşlar bakın, izleyin öğrenin ha. Bu taktikler hayat kurtarıcı taktikler. Hoppa. Aşağıya gel baba. Gözüktük mü? Hayır. Şimdi buradan başlayalım. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey var. Granny'yi bayıltacağım abi. Şu arada dursak görmeyecek. Bak sayılır. Gel abim. Kapat burayı. Burayı da indir. Sonra bize bela olmasın. Çek burayı abi. İndir burayı. Burayı da indir. <laughs> Sesim. Bakalım on beş saniye ne? Anasını satayım. on beş saniye ne lan? Kitabı aldık. Gidiyoruz abi. Hı-hı. Buraya gelsin. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, boğazım biraz ağrıyor da. Şimdi bir buraya bakalım. Burada ne var acaba? Üf, görebilirsek o da. Ben Granny'yi bu tarafa çekeceğim. O yukarı giderken biz de, pardon, bahçeye giderken biz de kitabı yerleştireceğiz. Hadi, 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 hızlı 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 hızlı. Şuralara da bir hızlıca bakayım. Bir şey yok. Tamamdır abi.
Do you want to play hide and seek?
Hmm, nerede olabilir? Büyük ihtimalle şu an tam şuralarda bir yerdedir. Hmm. Kapan bıraktı. Aman oğlu. Dur bir. Şu an çok kararsız kaldım. Ne yapsam ki? Ama büyük ihtimalle aşağıya gidiyordur. Tahminlerim o yönde.
Güzel. Tamam. Buraya geldik. Ananı avradım. Hmm. Sonra şunu gidersen beni görür mü? Hmm, yok. Tamam. Bakın arkadaşlar, şunu buraya atarsanız Granny aşağıya gider. Bu da benden size bir bilgi olsun. Yine ses çıkardık. Kuyunun pervanesi mi diyeyim, ne diyeyim. Abi niye açılmıyor? Teli mi var? Ha, gördü. Ne haber sürtük? Ne haber? İşte gitmesini bekleyeceğiz. Hoppa. Kapan nereye kurdu böyle ya? Hadi hadi git ya, daha çok işimiz var. Seni mi bekleyeceğiz, Allah Allah.
Do you want to play hide and seek?
Tamam, gidiyor. <clears throat> Abi biz buradan çıkabilecek miyiz peki? Bu ne? Biz buradan gidemeyeceğiz ki. Ya orası bu evladına bak. E yani şimdi ben buradan nasıl gideceğim? E bakta kaldı bu ya. Gel öldür. Gel öldür. Buradan başka türlü çıkamayacağız. Gel gel. İnşallah şu aradan vurursun. Gelsene. Hayır, vurmuyor. Hadi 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 ya. Abi kırk yılın başı bir video çekelim dedik ya. Biz buradan nasıl kurtulacağız? Hmm.
Bir şey deneyeceğim. Ya anasını avradını bak. E şimdi ne olacak? Arkadaşlar biz buradan çıkamayacağız galiba. Yok valla. Bu, bu, sen bunu buraya nasıl şey yaptın? Ayıptır sorması. Ya baksana hiçbir yerden de gidilmiyor ki. Allah Allah. Ya öldür, öldüremiyor da. Aptal. Evet arkadaşlar, galiba videoyu burada sonlandıracağım. Arkadaşlar video bu kadardı. Maalesef şu kurduğu kapandan çıkamıyorum. Daha bir dahaki videoda ekstremden kaçmaya çalışacağız. Arkadaşlar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Vallahi yapacak bir şey yok. Hadi hoşça kalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.